Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlere gizli yöneticiyi göstereceğim. Hadi gelin başlayalım. Bakın arkadaşlar, buradan gidiyoruz. Bakar mısınız? Çok gizli bir şey. Bakın. Neyse, beğenelim şunları. Arkadaşlar bu arada bakar mısınız? Sadece kaç tane takipçisi var? Bir de sadece bir kişiyi takip ediyormuş arkadaşlar. Bakın, birisi takip ediyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu gizli yönetici ne yapmaya çalışıyor? Bakar mısınız? Böyle bir zırh da yok arkadaşlar. Zaten bunu herkes biliyor. Böyle bir zırh yok yani arkadaşlar. Ve bakar mısınız nasıl bunu böyle yaptı arkadaşlar? Bir de robotu, dev robotu bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, bunu nasıl yaptı? Bu gizemli şeyin amacı ne ki arkadaşlar? Ben de bilmiyorum ama gerçekten amacı ne? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar yani ne yapacağını da bilmiyorum. Acaba admini ele mi geçirmeye çalışıyorlar? Neyse arkadaşlar, benim bu kadar videom. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.